Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu an yeni bir model aldık. Allah nasip ederse bunu açacağız. İlk de sizle açmak istedim. Daha önce hiç açmadım gördüğünüz gibi kutuyu. Şöyle bakabilirsiniz. Bu tarafta, diğer tarafta faturalar var. Hadi bismillah. Şöyle çok özel ürün arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Margemodels. Hemen çıkarmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürünümüz geldi. Margemodels bir otuz iki Scania R beş yüz modeli. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda metalik renk olarak Türkiye'de bir adet mevcut diye biliyorum. Kendi imkanlarıyla getiren başka olmadıysa. Şöyle çıkaralım. Evet. Böyle yapalım. İçerisinde şöyle plakalar geliyor. Sticker, yapıştırma. Herhangi başka içerikli başka bir şey yok arkadaşlar. bir otuz iki. Şöyle gösterelim. Çok detaylı bir model. Yani şu anda kutu açılımını yapmışken size de tanıtalım ürünü.
Şöyle arkadaşlar. Araç bir otuz iki. Şu anda da Türkiye'de bu renk sadece bende var diye biliyorum. Çok detaylı bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapıları açılabiliyor. En son fotoğraflarını da paylaşırız. Şöyle. Arkadaşlar akla gelebilecek tüm detaylar konmuş. Hava borularına kadar, AdBlue tankına kadar hepsi var. Kupamız da şöyle gördüğünüz gibi çıt çıtlı V sekiz. Evet arkadaşlar, bu modeli diğerleriyle uyuyor mu diye çok tereddütlü olanlar var. Bu da Margemodels Actros modeli. Yanlarına bir tane Welly Volvo modeli koyuyoruz. Gördüğünüz gibi ölçekler aynı durumda arkadaşlar. Şöyle gerçekten şahane bir model. Margemodels Margemodels bizi gerçekten bir otuz ikiden, yani model sıkıntısından kurtaracak ama şu anda gerçekten pahalı bir ürün arkadaşlar. doksan üç euro kargo hariç yurt dışından getirmek isteyene. Yaklaşık on beş euro civarı da kargo artı yüzde yirmi beş vergi tahsilatıyla yurt dışından getirmeye kalkınca nereden baksanız iki iki buçuk milyar arası oluyor. Biz bunu sağ olsun bir abimiz getirdi. Ondan tedarik ettik. Şu an Türkiye'de tek. İnşallah yakın zamanda diğer modelleri de tanıtacağız, tanıtacağız arkadaşlar. Elimizde birkaç eksik model kaldı. Yani eski üretim. Zamanında modelleri beğenmediğimiz için almadık. Şu anda da kıymetli ürünler oldu. Bunların bir tanesi Nivre üretimi D A F X F kabin. Yine Nivre üretimi M A N F iki bin kabinim de yok arkadaşlar. Bunları arıyorum. Elinde olan varsa, uyguna verecek olan varsa, fazla olan varsa alabilirim. Yani arkadaşlar gerçekten muazzam bir model yapmışlar diyebilirim. Şuna bakar mısınız? Muazzam.
Yani şu anda Türkiye'de tek. Şöyle. Arkadaşlar kutu açılımımız bu kadar. Allah nasip ederse yakın bir zamanda da yani Scania değil de bunda da pek aynı kabin kalkıyor, kapılar açılıyor. Ama genel olarak bir araçları hep birlikte inceleriz. Yani dediğim gibi kesinlikle Margemodels tek numara. Yani tavsiye ederim. Harika model yapmış adamlar. Yani o kadar detay ki arkadaşlar bakın. Yani paspasları bile <laughs> orijinal adamların jantları olsun. Yani depodan motora giden borulara kadar yani gerçekten bütün her şey detaylı durumda. Bakın şöyle depodan çıkan hortumlar çok güzel onu yapmışlar arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani bir otuz ikide kesinlikle ölçekte herhangi bir şaşma yok. Şöyle Welly modelle de yan yana gösterelim. Yani kesinlikle harika olmuş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani Türkiye'de ilk benim elime, yani hobilerim arasına, araçlarım arasına koymakta ayrı bir gurur veriyor. Gerçekten internette gözüktüğünün çok daha fazlası. Arkadaşlar bir de bunun bir kısa bir tanıtım videosunu çekelim. Sadece Margemodels olarak ikisini bir tanıtalım. Sticker'ımızdan plakamızı da yapıştırıp bir tanıtım videosu çekelim. Ondan sonra da videoyu kapatalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar takipte kalın. Geldikçe yeni araç almaya çalışıyoruz. Hayırlısı inşallah Marge Models'tan bir otuz ikiye gelecek bir sonraki araçta tahmin ediyorum ki Renault Range T. Bu aracın bir prototipini tasarlamışlar. Scania da öyleydi arkadaşlar. R beş yüz bir prototiple geldi. Hemen üç ay sonra arkasından model çıktı. Hayırlısı diyoruz. O da inşallah gelince inşallah arkadaşlar yine Türkiye'ye bize yardımcı olursa getirmekte yine bir video çekeriz. İyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın.
Won't let me. You won't let me.